Herkese merhaba arkadaşlar. Anne sen de merhaba de.
Merhabalar.
Ben bugün annemle büyük küçük yemek yarışması çekeceğim. Yani bir yemeğimiz bir içeceğimiz var. Yani o kadar bir şey bulabildim arkadaşlar. Şimdi biraz bakayım önce şeye, büyük küçük kağıt bu muydu diye. Evet buydu. Karıştıralım önce anne.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ben kura hazırladım ve bunda büyük küçük yazıyor. Atıyorum. Kim atsın anne?
E, sen at.
İlk ben atayım değil mi anne?
Hı hı.
Tamam. Evet arkadaşlar, ilk ben atıyorum. Şöyle karıştıralım da ne olduğunu bilmeyeyim büyük küçük hangisi diye. İnşallah kime küçük gelir diyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Anne hazır mısın?
Hazırım.
Atıyorum. üç, iki, bir. Sen hangisini seçiyorsun? Ben bunu.
Ben de bunu.
Açalım hadi bakalım. Sana büyük mü geldi, küçük mü? Bana küçük geldi.
Bana da bana da ne bu? Ha, büyük.
Büyük, ters tutuyorsun anne.
Ha, büyük.
Bana küçük geldi arkadaşlar.
Ha.
Siz yazıyı tam görmüyor olabilirsiniz. Anneme de büyük geldi. Ben inşallah bana küçük gelir dedim. Çok şanslıyım arkadaşlar.
Ay evet.
Evet.
Şanslısın o konuda.
Evet. İnşallah küçük gelir deyince oluyor arkadaşlar dedim.
Ha, evet.
Evet arkadaşlar, şimdi soğuk çay içeceğim gelecek yoksa kabak tatlısı mı gelecek, onları atayım.
Tamam.
Atıyorum.
At.
üç, iki, bir attım. Ben bunu seçtim. Aa, ben bunu aç, sen seçmeyeceksin doğru. Arkadaşlar e, hangi seçeceğim? Tamam. O zaman yanlışlıkla attım. Şunu seçiyorum arkadaşlar. Bakalım kabak tatlısı mı yoksa soğuk çay mı gelecek bakayım. Soğuk çay geldi. Vallahi şanslıyım arkadaşlar.
Hı.
Soğuk çay geldi. Siz tam göremiyorsunuz. An neydi ya? Benimki küçüktü. Anneminki büyük arkadaşlar. Annem büyük bardakta içecek, ben küçük.
Tamam.
Annemin büyük bardağı bu Atatürk, benim küçük bardağım da bu.
Tamam.
Önce anneme soğuk çay koyayım. İşte soğuk çay bu arkadaşlar. Şeftali aromalı Lipton çok severim. Sevenler söylesin, tamam mı arkadaşlar? Annem esnedi de arkadaşlar, kusura bakmayın. Önce sana koyuyorum anne soğuk çay.
Tamam canım.
Olur mu?
Yeter.
Olur. Seninki büyük ya, o yüzden. İçmeye başlama, başlama, başlama içmeye.
Oo. Şöyle çekiyorum önüme dökülmesin.
Anne içmeye başlama, ikimiz başlayalım.
Tamam.
Şimdi benimkine koyuyorum yani küçük bardağımı arkadaşlar. Şimdi koyalım benimkine. Soğuk çaya bayılıyorum gerçekten, şeftali aromalı. Arkadaşlar bunu dolaba koyup geliyorum, videoyu durdurayım. Geldim arkadaşlar, şimdi içmeye başlayalım. Benimki böyle küçük. Anne görün ama oradan önce. Hadi üç, iki, bir başla.
O çok güzel.
Ah evet. Oh. Ferahladık.
Evet. Soğuk çay ferahlatıyor. Şeftali aromalıya bayılıyorum arkadaşlar. Hadi iç anne. Buraya bak, video çekiyoruz anne. Annem televizyona bakıyordu arkadaşlar, kusura bakmayın. Hadi iç anne, video çekiyoruz. Ferahladım arkadaşlar.
Bayağı ferahladık.
Arkadaşlar ben su içip de geliyorum. Soğuk çay susatıyor çünkü arkadaşlar. Bekleyin. Geldim arkadaşlar. Anne baksana. Video çekiyoruz. Diyorum ya, geldim arkadaşlar. Şimdi de yine büyük küçük seçiyor. Şimdi kabak <coughs> tatlısı kaldı yani. Oh, bakayım az önce.
Çok.
Aa, geğirdim arkadaşlar, kusura bakmayın. Anne özür dile arkadaşlar, geğirdin ya.
Özür dilerim.
Çünkü geğirmek ayıp biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Değil mi? Son olarak kabak tatlımız kaldı bunda da. Zaten onu açmaya gerek yok. Büyük küçük kime gelecek bakalım. Atıyorum.
At.
Arkadaşlar bize şans gönderin. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet şöyle atalım. Ben bunu seçiyorum. Sen de onu seç. Bakalım büyük mü geldi bana, küçük mü? O arkadaşlar bana yine küçük geldi.
Bana büyük.
Evet anneme de bakın büyük geldi. Vallahi şanslıyım ya, küçük geldi bana.
Evet.
Değil mi anne?
Değil mi? Evet canım.
Benim şansım var.
Evet.
Değil mi? Bana küçük geliyor öyle.
Hapşırdım.
Hapşıracak annem. Çekilin. Çok yaşa anne.
Hep beraber.
<laughs> Arkadaşlar siz de çok yaşa deyin isterseniz anneme. Bana yine küçük geldi. Anneme de yine büyük. Şimdi kabak tatlımızı yiyoruz arkadaşlar. Kabak tatlısı koyup geliyoruz. Bekleyin. Evet arkadaşlar tatlımız geldi işte. Kabak tatlısı babam yapmış. Öyle benimki üç tane. Anneminki de dört tane yani. Anneminki büyük, benimki küçük. Başlıyoruz hadi. Hadi yemeğe başlayalım anne.
Hadi başlıyoruz.
Hmm, çok güzel yapmış babam kabak tatlısını.
Hmm. Hmm. Çok güzel.
Arkadaşlar şu tatlıdan bir like alalım bir de kabak tatlısından. Ve soğuk çaydan. Bakın arkadaşlar.
Çok güzel olmuş.
Aa, adam, adamı
Hadi ye anne. Anne. Anne yesene hemen.
yiyorum kuzum, yutmazdım.
Videodayız çünkü o yüzden.
Yiyorum ya.
Hemen çok yavaş yiyorsun da. Hmm. Yemeğimizi bekleyin arkadaşlar. İnşallah canınız sıkılmaz. Hmm. Oradan almayacaksın, tabandakini yiyeceğim. Biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Bakın arkadaşlar, evet. Bekleyin arkadaşlar, bitireceğiz.
Ana, adamı ezdi ya kız ambulans.
Annem habere bakıyordu arkadaşlar, o ne dedi, kusura bakmayın. Bekleyin arkadaşlar. Benimki bir tane kaldı arkadaşlar. İşte bu anneminki de iki tane. Hı. Hadi anne. Ye.
Yemeye çalışıyorum.
Hı. Evet arkadaşlar, annemin ve benim de bir tane kaldı. Biraz daha sabredin yani, bekleyin arkadaşlar. Ne oldu anne?
Bir şey olmadı.
Ha.
Yiyorum.
Bir şey olmuş gibi baktın da.
Yok yok. O zaman fındık alayım.
Hmm.
Benimki bitti arkadaşlar. Hadi sen de biraz daha izle. Kabak tatlısını sen de beğendin mi anne?
Evet.
Sen de beğendin değil mi? Babam çok güzel yapmış değil mi anne?
Evet.
Annemle konuşuyordum arkadaşlar.
Çok güzel olmuş.
Az bekleyin. Ağzımdakini yutayım, ondan sonra bir şey diyeyim.
Şunu kaldıralım, ben çay içeyim bir daha.
Ha babam geldi arkadaşlar. Ben de video çekiyorum baba.
Nasıl olmuş Aslı?
Güzel olmuş baba.
Video çekti bize.
Evet.
Nasıl olmuş?
Güzel, eline sağlık.
Evet. Az arkadaşlar, az arkadaşlar babamla konuşuyordum da kusura bakmayın.
Az ben de gideyim de şey yapayım, bir çay alayım kendime.
Anne çok ses yapma, video çekiyorum.
Tamam. Az gideceğim. Bana oradan bir bardak şey.
Anne az önce arkadaşlarımla konuşuyorum diyorum.
Tamam, bunu kaldırayım ben o zaman acaba.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi ben annemle mutfaktayım da işte burada mutfak burası böyle arkadaşlar.
Tamam, az ben de tuvalete gideyim.
Yani şimdi ne diyecektim? Heh. Aleyna arkadaşım. Kanalıma abone olmuştun evet ve bütün videolarımı beğeniyorsun ve like atıyorsun değil mi Aleyna? Öyle benim arkadaşlar Aleyna arkadaşım vardı benim okulda, o da benim kanalıma abone oluyor oldu ve videolarımı beğeniyor, like atıyor yani. Arkadaşlar Aleyna az bir şey daha söyleyeceğim sana. Hmm, ne söyleyeceğim? Ve bir şeyler söyleyebilirsin yani bana Aleyna öyle. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Büyük küçük videosunu bayağı beğendiniz. Umarım öyle annemle olan videoyu. Bir daha gelmesini istiyorsanız öyle beğendiyseniz kaç beğeni diye bakarım arkadaşlar. Tamam mı? Görüşürüz. Bay bay. Aleyna arkadaşım seni de öpüyorum buradan. Öpücükler yolluyorum. Bay bay.